Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Baraj yeni bölümünde neler olacak? Nazım Hakan'ı iyice köşeye sıkıştırınca Hakan'ın Nazım'dan kurtulma planlarının ilk kurbanı Bahar olur. Bunun üzerine Nazım, Nehir, Tarık ve Hakan'ın hayatlarını mahvetme yolunda hızla ilerlemeye devam eder. Nazım'ın hala ona aşık olduğuna inanan Nehir, Nazım'ı bu intikam yolundan vazgeçirebilecektir. Nehir'in herkesin önünde yüzüğü Bahar'dan alması büyük bir skandal yaratır. Bahar ve Tülay artık kaynak yapmaya başlarlar. Nehir'i aynı evde istemese de Hakan karısını yanında tutmaya kararlıdır. Fakat artık gözü kararmış olan Nehir'in tek bir amacı vardır. O da Nazım'ı geri kazanmak için her şeyi yapacaktır. Evet arkadaşlar, bir videomun daha sonuna geldik. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.